Sayın Akyıldız, benim hep çok merak ettiğim bir şey vardır. Aşk acısı kalp krizine yol açar mı? Ya da kalbimizin ağrıdığını hissettiğimizde gerçekten aşk acısı çektiğimize inanabilir miyiz?
Bir soru.
Sayın Akyıldız buyurun.
Evet, aşk acısı.
Sevgili Barbaros Şansal'a buradan sevgiler gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, evet.
Buyurun efendim.
Şimdi kırık kalp sendromu denilen bir şey vardır. Kırık kalp ne biliyor musunuz? Kalp krizini aynen taklit eden bir tablodur. Burada göğsünüzde çok ciddi ağrı olur, sıkışma olur, nefes darlığı olur, çarpıntı olur. Kalp krizi geçiriyordu, doktora gidersiniz, yapılır, anjiyo yapılır, eko yapılır. Anjiyoda damarlarda hiçbir şey yoktur. Ama o kadar şiddetli bir stresle yüz yüze gelmişsiniz ki salgılanan stres hormonları, adrenalin, kortizol, noradrenalin kalpte ciddi derecede kasılmaları kusuruna neden olur. Yani kalp ejeksiyon fraksiyonu %60'lardan 20-25'lere, hatta acil ve gerekli tedavi edilmezse ölüm de olabilir. Yani bunu kırık kalp sendromu dediğimiz böyle bir tablo var. Bu özel.
Evet.
Bir Japon bunun adını koyuyor.
Evet.
Onun için stres çok önemli. Her zaman söylüyoruz. Biz ne diyoruz? Kalp krizi. Aslında stres kalp krizini yapmıyor. Ama bombanın pimini çekiyor.
Kimin? Evet.
Uçurumun kenarında dolaşan kişiyi aşağıya iten el.
Evet.
Bu aşk acısı da olabilir.
Olabilir mi?
Olur.
Sayın Akyıldız, evet.
Hem de olmaz hem de olur.
Hocam diyor ki aşk acısı da
Onun için bu acı derken biz buna şey diyoruz.
evet.
Vücudun dengesinin bozulmasına bir stres diyoruz.
Evet.
Bu travmanın yükünü, miktarını dışarıdaki belirliyor.
Evet.
Aslında dışarıdaki belirlemiyor. Sizin verdiğiniz tepki belirliyor.
Evet.
Dışarıda bir şey değişmiyor.
Evet.
Dışarıda 24 saat, 24 milyar yıl hep aynı olaylar olup bitiyor, dönüyor, dolaşıyor.
Evet. Evet.
Bizim onlara bakış açımız ve tepkimiz değişiyor. Yani gelir, gider, sen gidersin, o gelir. Bunlar normal şeyler. Yani burada oraya ne kadar tepki verir. Eğer çok tepki verirsen, çok üzülürsen, ama bu bir aşk acısı olabilir, bir yangın, bir felaket, bir yakınını, sevdiğini kaybı, her şey.
Evet.
Bunlar kırık kalp sendromu dediğimiz ani ölümlerin neden olabiliyor. Bu çok önemli bir durum.
Çok önemli.